Akülü aracına binip torunuyla yarıştığı anlar görüntülerde kaldı. Gözü dönmüş hırsızlar bu kez engelli memurun akülü aracını çaldı.
Benim elim ayağım olan bir araba. Onunla işe gidiyordum. Şimdi neyle gideceğim bilemiyorum.
Ben ilk defa bu kadar üzüldüm yani.
Mustafa Öveç yüzde doksan ortopedik engelli. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'nün evrak kayıt biriminde çalışıyor. İş yerine de her gün akülü engelli aracıyla gidiyordu.
Mustafa Bey her akşam olduğu gibi engelli aracını bu noktaya park etti. Sabah işe gitmek için bu noktaya geldiğinde ise aracının yerinde olmadığını gördü ve haliyle de büyük bir üzüntü yaşadı.
Şok olduk yani. Çocuklar üzüldü, ağlaştılar hep. Ben de moralim bozuldu. Hala da kendime gelemedim. Arabanın yerine bakıyorum. Sanki orada de, oradaymış gibi bakıyorum, yok yani. İş yerinde bıraktığım yere bakıyorum. Gelip geçerken arabanın yeri boş. Hoş bir iş değil yani.
Bayağıdır onu kullanıyor. Memnundu yani. İşe gidip geliyordu. İstiyor getirsin.
Öveç, Kepez İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne giderek suç duyurusunda bulunsa da henüz bir sonuç alamadı.
Şikayette bulunduk. Yani getirir bırakırlarsa şikayetimi geri çekerim. Ben istiyorum ki arabamı getirsinler. Maddi değeri çok bir şey değil ama benim için değerli bir araba.
Hırsızlar hem Öveç'in günlük yaşantısını sürdürmesini hem de ihtiyaçlarını karşılamasını zorlaştırdı.
Sitedeki ilk hırsızlık olayı bu değil. Daha önce de asansörün parçaları çalındığı için asansör çalışmıyor. Mustafa Bey de dairesine ailesinin yardımıyla bu şekilde merdivenlerden çıkıyor.
Aklı başında olan kişi asla yapmaz onu. Çocuğuna helal yedirir, haram yedirmez. Onun için getirsin.
Mağdur durumdayım. Arabamı geri getirilmesini istiyorum. Getirip bıraksınlar.